Gerek de yok. Olduğu gibi anlatacağım. Reis Kur'an'da zevceleriniz ve sağ ellerinizin hakim oldukları dışında ilişki sınırı aşmaktır diyor. Zevce nikahlı eş demek, aydınlatır mısın? Evet. Sağ ellerinizin hakim oldukları nedir? Bu çok tartışılmış bir şey bayağıdır. Fakat yani sağ ellerinizin hakim oldukları anlaşmalı olduğunuz kişiler aslında. Köle ya da cariye değil. Ee, köle eğer e, serbest kalmak istiyorsa onu serbest bırakmak zorundasın Kur'an'a göre. Ee, bu kişi seninle özgür iradesiyle birlikte olmuştur. Burada çok eşlilikten bahsediliyor. Ve hani çok eşlilik konusu serbest Kur'an'da biliyorsunuz. Dört eş diyorlar. Bence dört eşten de fazla. Orada birer, ikişer, üçer, dörder nokta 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 nikahlayın diyor ya. O nokta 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 bence dört, beş, altı, yedi hani. <laughs> Bence öyle. Ee, fakat bununla beraber adaleti sağlayamazsınız. Birini daha çok seversiniz. O yüzden tek eşle yetin, yetinmeniz daha iyidir diyor. Yani Kur'an'da şöyle bir tablo var. Çok eşlilik serbest. Alan razı veren razıysa kimse bir şey diyemez. Ama tek eşli olmaya teşvik var. Adaleti sağlayamazsanız, ki sağlayamazsınız, tek eşle yetinin.